Herkese merhaba.
Herkese yeniden merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz?
Pasta sanatındayız.
Pasta malzemeleri satan çok büyük bir yere geldik.
Hayır.
Ee, burası Yeni Bosna'da, Koçtaş'ın hemen alt katında. O kadar çok çeşit var ki.
Evet ve fiyatları inanılmaz uygun yani.
Hepsini videoya ekleyeceğim. Evet, fiyatları çok uygun.
Yarı yarıya. Lime.
Bende var onlardan.
Şaka yapıyorsun, yirmi beş lira.
Ben on liraya almıştım.
Oha. Şurada kurabiye.
<laughs> O kadar çok çeşit var ki kafamız karıştı yani.
Sen saçı takına göre çünkü.
Sena ablasıyla konuşurken kendime gelin buketi yaptım.
Gold o zaman. Tamam, kaliteli çünkü çok güzel demir.
Neyse, gelin buketim nasıl olmuş? Sena ablasına bunu aldı.
Evet, ablam kınasını çok yakın.
<laughs>
<laughs>
Ben hiçbir şey alamadım. Çünkü ben böyle kalabalık bir şey görünce seçemiyorum. Şu an mesela çok istediğim şeyler var ama seçemiyorum. Bak Sena bir şey buldu yine. Biz organizasyon şirketi kurmaya karar verdik.
Evet.
Işık çok kötü burada. Organizasyon şirketi kurmaya karar verdik. Hemen şu an karar verdik buna. Onun için şimdi yatırım olarak birkaç malzeme alacağız.
Yatırımımızı da yaptık.
Doğum günü, düğün, nişan, kına. Hepsi yapılır.
Evet.
<laughs> Numaramızı bırakıyoruz.
İhtiyacı olanlar.
Şimdi şirketimizin çikolataları. <laughs>
Buna bir şey değil mi İnci? Çok güzel iş yaparız ya.
Çok güzel iş yaparız.
Bak pastayı falan boş ver bak. Balon şey kuracağız.
Tamam.
Renkli balonlar alacağız.
Tamam.
Tamam mı? Erkeklerde mavi, pembe.
Ya konsepte göre gelir balon alırız renk. Mesela kahverengi istiyorlarsa kahverengi.
Ya ay onun hiç sıkıntı yok. Gelsene bir bakalım şu bak. O hani var ya yuvarlak bir şekilde sarılıyor.
Evet, tamam.
Onu kendimiz şişirip yapacağız, anladın mı?
Anladım. E biz kurduk şirketi. Arkadaşlar biz battık.
İnternetten balonu daha uygunu buluruz. Batmadık. Batmadık.
Yo, batmadık da.
İnci çok cimri.
<laughs> Cimrilikten değil. Etkinlik yok, bir şey yok. Niye balonu yüz yirmi lira verelim? Batmadık ama birazdan batacağız. Bizim alışverişimiz bitti. Organizasyon şirketimizi kurduk.
Evet.
Malzemeleri almaya geleceğiz. Pasta malzemelerinin olduğu yer e, Yeni Bosna Koçtaş'ın bir kat aşağısında. Otopark kısmında kalıyor. E, çok çeşitli malzemeler vardı. Hatta o kadar çok çeşitli malzeme vardı ki bu kadar beklemiyorduk.
Evet. Kaybolduk.
Çok güzel pastacılıkla uğraşan ya da organizasyon yapacak olan, evlenecek olan biri varsa doğum günü falan da olabilir, gelebilir.
Ya fiyatları bir de yarı yarıya yani. Normal, normalin çok daha altında. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.